Evet çocuklar, bu sene Ekim ayında başladığımız Gazinin Yıldızları Okuyarak Parlıyor projemizi Mayıs ayında böyle bir e, resim sergisiyle tamamlıyoruz. Hepinize ben her ay böyle okuduğunuz kitaplar, yaptığınız resimler ve emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir resim sergisi oldu. Gerçekten çok emek verilmiş. Ee, her kitabın kendi hikayesini anlatan çok güzel resim. Buyurun devam edin. Gelin böyle.
Kendi resimlerinizin yanına.
Bakın da çekiniyor yani çıkarsın. Öyle mi?
Şeker yapmayın. Kitaptaki
Sergi yarın da açılacak. Ki gruplardan da
Benim adım Merve, üçüncü sınıfa giden bir öğrenciyim. Edirneli Mustafa kitabını okudum. Bu kitapta atasporumuz olan güreşten bahsediyor. Kitaptaki kahramanlar beni çok etkiledi. Hayal gücümde bu karakterleri, e, güreşi buraya yansıtmak istedim. Güreş sporunu. Bana bu imkanları tanıyan öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Ben Zeynep İrem Öztürk. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Edirneli Mustafa'nı Mustafa kitabını okudum ve böyle bir resim çıkardım. Ee, e, bu kitapta Edirne'nin Edirne'nin güreş, yağlı güreşlerinin meşhur olduğunu öğrendim. O, bu kitaptaki bu davulcudan esinlenerek bunu yaptım.
E, bu Sinoplu Aysel e, kitabımızın e, bu e, resmini çizdim. E, orada Mete, Mete adlı kahramanımız e, simit pişiriyor, poğaça pişiriyor ve ekmek pişiriyor. Bunları öğreniyor ve ailesine yardım ediyor. Ben de bunu okudum, beğendim ve bunu hayal edip bunu çizdim.
Yine konuştuk biz niye var? Kapatabiliriz. Hoş geldiniz. Şu an röportaj yapıyor içeride de o yüzden. Aslında
Ben Sevim Enç Doruk, Gazi İlkokulu'nda rehber öğretmeniyim. Çocuklara kitap okuma alışkanlığını kazandırabilmek için ne yapabiliriz diye öğretmenlerimizle konuşurken böyle bir proje geldi aklımıza. Biz de kitap belirledik öğretmenlerimizle. Çocuklarımız o kitapları okudular ve hayallerinde canlandırdıkları resimleri çizdiler ve böyle bir sergi ortaya çıktı. E, Gayet hem yetenekleri ortaya çıkmış oldu hem de daha kitap okuma alışkanlıklarını e, oturtmuş olduk.
Okulumuzda Gazi'nin Yıldızları Okuyarak Parlıyor projesi kapsamında hem resmi sergimizi hem okuma faaliyetimizi gerçekleştirdik. Öğrencilerimizle biz bu süreçte özellikle onların hem zihinsel gelişimlerinin ne kadar ön planda olduğunu gördük hem de resim sergisinde yaptıkları resimlerle yeteneklerini açığa çıkardılar öğrencilerimiz. Biz çok güzel geri dönütler aldık velilerimizden olsun, öğrencilerimizin bizzat kendilerinden, öğretmen arkadaşlarımızdan. Onların kişisel gelişimlerine faydalı olduğunu düşünüyoruz.